Şimdi bu da elektroliz sorusu. sıfır virgül beş Faraday. Hocam Faraday, mol, elektron hepsi aynı şey. Hocam bu sıfır virgül beş mol elektron. Bunu bilmemiz gerekir. Tamam mı? Şimdi e, suda çözünen K C anotta hangi maddeden kaç mol toplanır deniyor. Şimdi şu sıraya dikkat edelim. Bir kere şunu söyleyeyim size. Şu iki tane gördüğünüz potasyumla hidrojen, potasyumla hidrojen yani katyonlar katot adayıdır. Bu bir. Klorla O H ise anot adayıdır. Hocam peki ilk önce hangileri açığa çıkar? Gelin birlikte bakalım. Bakın şu tam ortadan alıyorsunuz. Şu birincisi hidrojen açığa çıkarken, hidrojen açığa çıkarken arkadaşlar katotta hidrojen açığa çıkarken ki böyle çıkar iki elektron. Bakın artıdan sıfıra indirgenmiş. Burası katot. Anotta ise, anotta ise tam hemen bitişikteki komşusu yani şöyle birebir diyebilirsiniz. E, klor gazı açığa çıkar. Ve klor gazı açığa çıkarken de tabii ne olacak? Klorun elektron vermesi gerekir. Artı iki elektron. Burası da anot olur. Şuraya da iki klor eksi yazalım. Tamam. Olay budur. Peki sıfır virgül beş e, Faraday yani sıfır virgül beş mol elektron. Hocam şuraya sıfır virgül beş mol elektron yazalım. Bakın görüyor musunuz? Mol elektron. Aynısını buraya da yazın. Çünkü aynı devredir burası. Diyor ki anotta hangi maddeden kaç mol toplanır? Klor gazından toplanır. Ee, şöyle kalem yine değiştirelim arkadaşlar. Hatta şöyle mavi alalım. Evet. Şöyle buradan bir mole iki mol ise sıfır virgül beş mole yarısı olur. Kaç olur? sıfır virgül yirmi beş mol klor gazı olur. İkincisi katotta hangi maddeden kaç gram toplanır? Şimdi katotta da hidrojenden toplanır. Ee, hocam iki mol elektron geçtiği zaman bir mol H iki toplanıyorsa sıfır virgül beş mol devreden elektron geçtiği zaman e, o zaman bunun da yarısı arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş mol ne toplanır? Hidrojen gazı toplanır. Peki kaç gram eder? Şurada yazalım. bir mol H iki iki gram ise arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş mol H iki kaç gram olur? Bunun iki katı olur. sıfır virgül beş gram hidrojen gazı katotta toplanır. Bunların da ikisi de gazdır aslında. Ortam açık olduğu için onlar bulunduğu kabı ikisi